Özgüveni arttıracak filmler, karakterlerin karşılaştıkları zorluklara meydan okuyarak içlerindeki gücü keşfettikleri ve hedeflerine ulaşmak için verdikleri mücadeleyi anlatan ilham verici yapımlardır. Bu yapımlardan 5 tanesini sizler için derledim. Hadi filmlere geçelim. İyi bir baba olan Chris Gardner, işinde sorunlar yaşayan, maddi açıdan sarsıntıda olan ve aynı zamanda iyi bir eş olan bir adamdır. Ancak ne yazık ki eşi sıkıntılara daha fazla katlanamayacağına karar vererek onu terk eder. Christopher adındaki oğulları da babasının yanında kalır. Karısının terk edişi yetmezmiş gibi bir de ev sahibi dışarı atar baba oğulu. Sokaklarda kalıp tuvaletlerde, düşkünler evinde çalışarak ayakta durmaya çalışır. Oğlunun sevgisi bu mücadeleci baba için her şeydir ve sevgiye eklenen bir var olma savaşı hiç şüphesiz vakit geldiğinde en mükemmel kapıları açacaktır. Walter sıradan bir hayat süren bir fotoğrafçıdır ve hayal gücüyle dolu iş dünyasında macera dolu bir yaşam yaşar. Bir gün gerçek dünyada da hayallerini gerçekleştirmeye karar verir ve büyüleyici bir yolculuğa çıkar. Kendi içsel sınırlamalarını aşarak keşifler yapar, unutulmaz anılara sahip olur ve kendine olan özgüvenini keşfeder. Film, hayallerin peşinden gitmek ve yaşamın sıradanlığından kaçarak gerçekleştirmek için cesaret bulmayı anlatan ilham verici bir hikayedir. Bir müzik okuluna kabul edilen Andrew, okulun sert ve acımasız müzik hocası Terence Fletcher ile karşılaşır. Fletcher, öğrencilerini sert bir şekilde eğitmek ve mükemmelliği yakalamak için zorlayıcı bir yöntem kullanır. Andrew, müzikte başarılı olmak için kendi sınırlarını zorlamak zorunda kalır ve Fletcher'ın beklentilerini karşılamak için yoğun bir mücadele verir. Film, tutku, hırsların bedeli ve sanatın peşindeki azim temasını işleyerek izleyicileri etkileyen bir gerilim ve dram deneyimi sunar. Ellie, üniversite mezuniyetinden sonra Harvard Hukuk Fakültesine kabul edilmek için çaba harcar. Başlangıçta Ellie'nin pembe dünyası ve dış görünüşü onunla dalga geçilmesine ve hafife alınmasına neden olur. Ancak Ellie kendi değerini kanıtlamak için kararlılıkla çalışmaya başlar. Hukuk alanında başarılı olmak için mücadele eden Ellie, zeki ve cesur yanını keşfeder. Film, klişelerin ötesine geçen bir karakterin kendini kanıtlama yolculuğunu komik ve eğlenceli bir şekilde anlatıyor. Rocky sıradan bir hayat yaşarken bir gün büyük bir fırsat yakalar. Ağır siklet boks şampiyonu Apollo Creed ile bir maç yapma şansı. Rocky bu zorlu mücadeleyi kabul eder ve antrenmanlara başlar. Ancak Rocky'nin bu maç için mücadelesi sadece ringde değil, hayatının her alanında gerçekleşir. Film, azim, kararlılık ve iç gücün önemini vurgulayan etkileyici bir hikayeyi anlatır.
Bu filmler izleyicilere kendi güçlerini, tutkularını ve özgüvenlerini keşfetme cesareti aşılar. İçlerindeki potansiyeli ortaya çıkararak zorluklarla karşılaşsalar bile hedeflerine adım adım ilerlemeleri gerektiğini hatırlatır. Bu ilham verici yapımları izlerken siz de kendi özgüveninizi arttırabilir, hayallerinize doğru cesur adımlar atabilirsiniz.